Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan dün tüm gününü Birecik'e ayırdı.
Kapsamında triportör dağıtım töreni.
Bakın, Urfa'da 2500 konut
Birecik Belediyesi tarafından yapımı tamamlanan tesislerin açılışına katılan Vali Ayhan, ilçede adeta gidilmedik yer bırakmadı.
Birlikte açılışlar inşallah gerçekleştireceğiz. 2 ay oldu, bol bol açılış yaptık. Bereketli. İnşallah bu bereket devam eder. Kapımız, gönlümüz
Birecik'te kaymakamlığı ziyaret ederek Kaymakam Kadir Duman'dan çalışmalar hakkında bilgiler alan Vali Ayhan, program devamında Kıbrıs gazileriyle buluşarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarafından gönderilen şeref madalyalarını takdim etti.
sizlere, meclis üyelerimize, katkı sağlayan sivil toplum örgütlerimize ve diğer kurum ve kuruluşlarımıza, kaymakamımıza da baş
Gazilerle bol bol sohbet eden Vali Ayhan, ardından Birecik Belediyesi tarafından organize edilen at arabası sahiplerine verilecek olan triportör tipi motosiklet dağıtımı törenine katıldı.
sürdürülebilir olmasını, devamlı olması ve maksadı hasıl olmasını da özellikle arzu ediyorum diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Meşhur kele.
Modernleşme adına yapılan uygulamayı takdir eden Vali Ayhan, projede emeği geçenlere teşekkür etti.
Yalnız bırakmayan ilçe jandarma komutanımıza ilçe.
Sayın Başkan, buradayız efendim.
Değerli belediye başkan yardımcılarımızı da alalım. Buyurun. Hayırlı olsun.
Bunların şey
İmkansız. Yani Birecik bizim her daim kalbimizde olan.